Bir üzücü haberle devam edeceğiz. Trabzonspor ve Türk futbolunun önemli isimlerinden Özkan Sümer, Trabzon'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Trabzonsporlulara, Trabzonspor camiasına ve Türk futbol camiasına başsağlığı dileklerimizi iletiyor ve tabii ki Özkan Sümer merhumun ailesine Allah sabır versin diyor, dua ediyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah. Trabzonspor ve Türk futbolunun önemli isimlerinden Özkan Sümer Trabzon'da hastanede tedavi görüyordu. Özkan Sümer tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Merhuma Allah'tan rahmet diliyoruz Trabzonspor'a, Trabzonlulara, Türk futbol camiasına sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Ailesine sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bir kez daha duyuralım. Trabzonspor'un ve Türk futbolunun önemli isimlerinden Özkan Sümer Trabzon'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Merhum Özkan Sümer Allah'tan rahmet diliyoruz. Trabzonspor'a, Trabzonlulara, Türk futbol camiasına ve merhum Özkan Sümer'in ailesine sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz.